Size bugün evrenin şeklini anlatacağım ama anlamayacaksınız. Çünkü ne siz ne de ben evrenin şeklini algılayabilecek bilişsel yapıya sahip değiliz. Neden mi? Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu evrenin şekli olacak. Bu gerçekten de çok ciddi bir tartışma konusu çünkü yıllar geçmesine rağmen hala bilim dünyası bu konuda bir fikir birliğine varmış değil. Genel anlamda evrenin küre biçiminde olduğunu düşünüyoruz fakat farklı iddialar, farklı alternatifler de var. Mesela bazı bilim insanlarına göre bizim evrenimiz düzlemsel bir yapıya sahip. Düz ya da buruşuk, orası ayrı bir tartışma konusu. Farklı bir teoriye göre bizim evrenimiz aslında torus şeklinde. Bu kelimenin tam Türkçe'de karşılığı yok. Buna daha çok simit evren diyebiliriz. Bazı bilim insanlarına göre bizim evrenimiz kocaman devasa bir simit, devasa bir donut. Bunun detaylarına çok girmiyorum çünkü yakında bu donut evrenle ilgili güzel bir video gelecek. Fakat genel anlamda evrenin şeklinin ne olduğunu sorduğumuzda hepimizin aklına bir küre şekli gelir ki bu konuda da aslında haksız sayılmayız. Çünkü birçok bilim insanına göre de evrenimiz aslında devasa bir küre. Neden evrenin küre olduğunu anlamak istiyorsanız evrenin nasıl oluştuğu kısmına geri dönmemiz lazım. Yani yaklaşık olarak 13.7 milyar yıl öncesine. Biliyorsunuz büyük patlama teorisine göre 13.7 ya da 8 milyar yıl önce evrende hiçbir şey yoktu. Zaman bile yoktu. Daha sonra henüz çözemediğimiz bir şekilde evrendeki bütün enerji tek bir noktaya toplandı ve büyük bir patlama ortaya çıktı. Bu patlama sırasında enerji önce kütle kazanmaya başladı. Daha sonra bu kütle kazanan enerji atom altı temel parçacıklara dönüşmeye başladı. Daha sonra bu parçacıklar atomu oluşturan alt parçaları oluşturmaya başladı. Proton, nötron, elektron vesaire gibi. Daha sonra da bu parçacıklar birleşip atomları oluşturdular. Atomlar daha sonra evrenle bildiğimiz her şeyi, galaksileri, yıldızları, gezegenleri ve bizi oluşturdular. Yaptığımız gözlemlerin sonunda şundan gayet eminiz. Büyük patlama devam ediyor çünkü evrenimiz genişlemeye devam ediyor. Evren büyük bir hızla boşlukta, hiçlikte yayılmaya devam ediyor. Bunun dışında şunu da biliyoruz ki bu patlama devam ediyor. Evren genişlemeye devam ediyor. Ve bildiğimiz kadarıyla bu genişlemeyi engelleyebilecek dışarıda hiçbir şey yok. Yani öyle bir şey göremedik. Genişlemeyi hiçbir şey engellemiyorsa enerjinin, maddenin evrene eşit bir miktarda dağılması lazım. Ve böyle bir dağılımın sonucunda oluşabilecek tek mantıklı şekil bir küredir. Yani aslında evrenimiz bizim dünyadaki küçük hayatımızın birebir kopyasıdır diyebiliriz. Şimdi dönelim isterseniz dünyamıza. Bizim dünyamız bir küre biçiminde. Tamam, kutuplardan basık, ekvatordan geniş ama genel anlamda bir küre. Biz 3 boyutlu bir dünyanın üzerindeki 2 boyutlu yüzeyin üzerinde yaşayan 3 boyutlu varlıklarız. İşte bu yapı birçok bilim insanına göre evren içinde geçerli.
Biz devasa 3 boyutlu bir küre evrenin 2 boyutlu yüzeyi üzerinde yaşayan 3 boyutlu bir evrenin varlıklarıyız. Ama işte başka gözlemcilere, başka bilim insanlarına göre işler o kadar kolay değil. Biliyorsunuz ki sicim kuramına göre bizim evrenimiz çok boyutlu bir yapıya sahip. 6 diyen var, 11 diyen var, 14, 20'ye kadar bu işi götürenler var. İşte bu çok boyutlu yapının aslında evrenin şeklini de doğrudan etkilediğini, doğrudan belirlediğini söyleyenler de var. Ve bazı insanlara göre, bazı bilim insanlarına göre ki bu bilim insanları öyle hariçten gazel okumuyorlar. Bazı gözlemleri de var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Onlara göre bizim evrenimiz evet bir küre biçiminde ama sandığımız kadar basit bir küre değil. Onlara göre bizim evrenimiz bir hiperküre. Şimdi size hiperküreyi birazdan göstereceğim ama öncelikli olarak hiperküre ile normal küre arasındaki fark nedir? Onu anlamamız lazım. Biliyorsunuz ki biz 3 boyutlu bir evrende yaşıyoruz. 3 fiziksel boyutu olan bir evrende yaşıyoruz. Zamanı da bunu eklersek dördüncü bir boyutumuz da olur. Biz yükseklik, genişlik ve derinliğin olduğu 3 boyutlu fiziksel bir uzayda aynı zamanda doğrusal bir hareketle üzerinde hareket ettiğimiz zaman var. Fakat evrenin 3 boyutlu olmak gibi bir zorunluluğu yok. Yani evrenin 3'ten daha fazla boyuta sahip olmasını engelleyen hiçbir mekanizma yok. Yani evren 4 boyutlu da olabilir, 5 de olabilir, 20 de olabilir, 1500 de olabilir. Bunu engelleyebilecek hiçbir şey yok. Ama bu noktada şunu sorabilirsiniz. 3'ten fazla boyut var madem biz bunları niye göremiyoruz? Neyse, daha fazla uzatmayalım. Huzurlarınızda hiperküre. Evet, sizi kandırmıyorum. Bu gördüğünüz hiperküre. Tabi ilk bakışta gördüğünüz diğer kürelerden pek farklı değil. Ama gerçekten hiperküre. Yemin ederim bu hiper. Peki bu hiperküre niye diğer kürelerden farksız görünüyor? Peki neden gerçek bir hiperküpü görsek de anlayamayız? Az önce geri dönelim isterseniz. Hani şu 3 boyut evrene girelim. Biz sadece 3 fiziksel boyutu görebilen varlıklarız. Biz insanlar, biz faniler, biz muggle'lar. Etten gözlerimiz ve %90'ı sudan oluşan beynimizle asla ve asla 3'ten fazla boyutu algılayamayız. Biz sadece 3 temel fiziksel boyutu görebilecek, algılayacak şekilde kodlanmışız, yaratılmışız, evrimleşmişiz. Artık o dünya görüşünüze göre değişir. Eğer evrende 3'ten fazla boyut varsa biz bu boyutları hiçbir şekilde algılayamayız. Biz tek boyutu algılayabiliriz. Yani bir yüzeyin üzerindeki bir noktayı, bir çizgiyi algılayabiliriz. İki boyutlu evreni algılayabiliriz ki zaten siz şu anda beni iki boyutlu bir evren bakış açısıyla görüyorsunuz düz bir ekranda. 3 boyutu da algılayabiliriz. Gerçek dünyamız zaten 3 boyutlu. Ama dördüncü bir boyut eklerseniz Algılayamayız, göremeyiz. İşte bu yüzden de evrenin o hiperküre yapısını asla algılayamayız. Çünkü hiperküre dediğimiz şey en az 4 fiziksel boyuttan oluşan bir küre yapısıdır. Yani videonun başındaki o söylediğim söze geri dönüyorum. Eğer evrenimiz bir hiperküre ise biz hiçbir zaman onun neye benzediğini tam anlamıyla algılayamayız. Çünkü biz 3 boyutlu evrenin fani yaratıklarıyız. 4, 5, 6 o kısımlar bizi ciddi anlamda aşar. Peki evrenin bir hiperküre olduğuna dair iddialarımız nereden geliyor? Yani neden evrende 3'ten daha fazla boyut olabileceğini düşünüyoruz? Şimdi bununla ilgili birçok matematiksel çalışma yapılmış, makaleler yazılmış vesaire vesaire ama 2010'lu yıllarda yapılan bazı gözlemler sırasında bilim insanları daha önce kimsenin aklına gelmeyen bir soruyu sormuş. 2013 yılında zar kozmolojisi üzerinde çalışan bazı bilim insanları kara deliklerin oluşum yapısıyla ilgili bir çalışma yaparlarken, bazı modellemeler yaparken çok ilginç bir şey fark etmişler. Şimdi ekrana gerçeğe çok yakın bir kara delik resmi koyuyorum. Bu gördüğünüz gibi her yerde karşılaşabileceğiniz tipik bir kara delik resmi. Etrafta gördüğünüz gibi o meşhur enerji diski var. Parçaladığı, yok etmeye çalıştığı bütün nesneleri çevresinde dolandırırken onların sürtünmeden sonucu yanmasıyla ortaya çıkan o devasa ışık halesini görüyorsunuz. Ve ortada diğer bütün kara delik modellerinde olduğu gibi simsiyah bir küre var. Ve eğer beni ya da diğer bilim kanallarını takip ediyorsanız bilirsiniz ki o küre kara delik değildir. Kara deliğin olay ufkudur. Yani orası kara deliğin kütle çekiminin artık yenilmez, kaçınılmaz hale geldiği noktadır. Kara delik dediğimiz şey olay ufkunun içindedir. Kara delik modellemesini yapan bilim insanlarının aklına şöyle garip bir soru gelmiş. Kara delik dediğimiz şey teorik olarak tekillik olmak zorunda. Yani boyutsuz ya da en azından tek boyutlu bir varlık olmak zorunda. Peki madem tekillik boyutsuz ya da tek boyutlu, nasıl oluyor da bu tek boyutlu tekillik evrende 3 boyutlu bir olay ufku yaratabiliyor? Bunu şuna benzetebilirsiniz. İncecik bir ipi gerelim, tepesinden de bir ışık tutalım. Normalde bu ipin gölgesinin yine ip şeklinde olması lazım. Ama ışığı tuttuğunuz zaman bu ipin gölgesi kocaman bir daire biçiminde. Yani soru son derece mantıklı. Tek boyutlu bir tekillik nasıl oluyor da 3 boyutlu bir gölge yaratabiliyor? İşte bu noktada bilim insanlarının şöyle bir görüşü var. Aslında bizim gördüğümüz kara delik tamamıyla gördüğümüzden ibaret değil. Kara delikler aslında 4 boyutlu yapılar. Fakat biz 4. boyutu algılayamadığımız için kara delikleri sanki 3 boyutlu varlıklar gibi algılayabiliyoruz. İşte bu yüzden kara delikler 4 boyutlu olabildiği için evrenin de 4 boyutlu olması son derece mantıklı. Tabi aradaki bağlantıyı kurmak için onlar bir sürü matematiksel formül ortaya koyuyorlar ama o formülleri benim burada açıklayabilecek bir kapasitem olmadığı için olayı böyle genel bir şekilde kapatmaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın. Yani aslında bizim evrenimiz minimum 4 boyuttan oluşan devasa bir hiperküre olabilir ve işin kötüsü biz hiçbir zaman onu gerçek bir hiperküre olarak algılayamayız. Ama belki de evrende onu gerçek bir hiperküre olarak algılayabilecek varlıklar vardır.
Kim bilir belki evrenimizin bir yerinde dördüncü boyutu algılayabilen varlıklar vardır. Belki 5-6 boyutlu varlıklar vardır. Bilinçli varlıklar vardır. Hatta belki bunlar dünyamıza bile gelmişlerdir. Belki de şu anda bir tanesi yanında bile duruyor olabilir. Ama ben asla 3'ten fazla fiziksel boyutu algılayamadığım için onu hiçbir zaman göremem. Onunla hiçbir zaman etkileşime giremem. Yani maalesef insanoğlu evrenin tamamını hiçbir şekilde algılayamayabilir. Bu arada küçük bir parantez açmak istiyorum. Bu çok boyutlu hiperküre evren modelinin sicim kuramını belirttiği o multiverse'le bir alakası yok ya da What If evreninde bahsedilen multiverse'le bir alakası yok. O multiverse'ler, o alternatif gerçeklikler de bu hiperkürenin küçücük bir parçası olabilir. Eğer bu model doğruysa evrende sonsuz kere sonsuz kere sonsuz olasılıkla başka evrenler de olabilir. İşte o noktada artık insan beyninin hiçbir şekilde kaldıramayacağı çok yakıcı bir nokta ki şu an o noktaya gidebilir miyim hiç zannetmiyorum. Bence siz de o kadar fazla zorlamayın. Ama o ya da bu şekilde binlerce yıldır yaptığımız gibi yine kırmızı hapı seçmeye devam edeceğiz ve başımızı belaya sokacağız. Bakalım bilim insanları başlarını belaya sokarlarken yeni nasıl şeyler keşfedecekler, ben çok merak ediyorum açıkçası. Neyse, onlar keşiflerine devam etsinler. Ben de bu tarz ilginç hikayeleri size anlatmaya devam edeyim. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diliyorum. İyi günler.